Arkadaşlar bugün sizlerle Granny oynuyoruz. Yaşlı Bunak oynuyoruz. Hemen başlayalım video oyunumuza. üç tane video çektim. Üçünde de bellek yetersiz diye zarar gördü. Video yani video kullanılmayacak hale geldi. Neyse başlayalım. Yaşlı Bunak. Day bir. Gün bir. Evine ağzına sıçmış, baksanıza boyasını falan yok etmiş. Tırmıklamış. Şu oyalanmadan hemen başlayalım. Bir şeyler var mı? Yok. Granny'nin fotoğrafı, Granny'nin fotoğrafını tamamlayınca sanırım bir gün daha elde ediyorduk. Ne oluyor lan? Sesler falan geliyor ama. Ha! Ha! Ama olmaz ki böyle. Sen nereden biliyorsun oraya geldiğimi? Ses çıkarmadım ki ya. Ayak seslerimi mi duyuyorsun? Demek ki normal modda ayak seslerimizi de duyuyormuş. Aslında ayak seslerimizi dark, hani ekstreme de duyuyor diye biliyorum ama büyük ihtimalle kapı seslerini duyuyor. Acil acil. Çabuk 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 bak çabuk. I see you. Çabuk çabuk. Hadi hadi, ne var burada? Car key. Car key bir boka yaramıyor diye biliyorum. O arabayı çalıştırıyor diye biliyorum sadece. Bu ne? Special key. Ya burada örümceğin bulunduğu yeri açacağız. Burada ne var? Teddy var. Granny gelmiş mi? Koş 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 koş. O yaşlı bunak şimdi gelecek oraya buraya. Şunu atayım da ses çıksın. Hadi. Hadi. Aman düşmesi istediğim zaman düşmez, istemedim zaman düşer. Dur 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 dur. Bekle, ben burada ses çıkaracağım. Tamam, o yaşlı bunak buraya gelecek, ben kaçacağım. Pırr yapacağım böyle yukarı. Hi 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 gülüşünüz. Hadi. Koş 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 koş. Koş. Şöyle fake atalım. Ama ilk önce şu... Ah, ah! Ağzına sıçayım. Ay altıma sıçtım. Bir de çak diye geldi önüme. Dedim ne oluyor? Değil. Ay.
Bu ne ya? Birden önüme çıktı, altıma sıçtım. Koş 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 koş. Lan aşağı ineceğiz. O nerede şimdi bu aşağı şurada doğmuyor mu? Lan! Oğlum o o yerde doğmuyor muydu? Gel lan. Ne lan, bir tane şarkı vardı, böyle videosunu görmüştüm. Bir iki aşık kapalı, öyle bir şarkı vardı. Gel lan, sana fake atarım, fake. Şu kapağı koyun da seni engellesin. Şöyle bak, çaktırmadan. Lan lan! Ay, ay oynadık da dalga geçtik, sopayı yedik. Nereden day üç değil miydi? Aa, day dört oldu. Tamam, bu sefer ciddi oynayacağız, bakın ciddi. Kaç dakika olmuş? Daha dört dakika. Ciddi oynamaya başlıyorum. Şimdi. Ama oğlum çok hızlı geliyor bu. Hemen bak, bu ne? Aa, Weapon Key, ağzına sıçtım seni şimdi. Şimdi sen nanayı yemedin mi? Şimdi bu benden hızlı koşmaması lazım. O zaman oyun anlamı kalmaz. Ben hemen şöyle kapıyı kapatayım, bundan bir kaçayım. He, bunak seni. Bunak. İlk şöyle bir bug vardı. Şöyle yapınca şey oluyordu. Böyle bug'a giriyordu böyle. Şimdi. Nerede? Aşağı mı iniyor? Hii. Saklan saklan. Ya gerizekalı, enayi göremiyor, yaşlı bunu. Ah! beş dakikada. Tamam, güzel. Hey. Tamam, Weapon Key şimdi son gece hemen Weapon Key alıyoruz. Koş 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 koş. Ağzına sıçtım senin.
Aç şurayı, aç şurayı. Al crossbow'u. Al iğneyi. Gel lan. Senden mi korkacağım lan? Al amına götüne sok. Kaç dakika? Bir dakika. Güzel. Ben bunu şimdi tornavidayı düşüreceğim. Ha yürü git. Oğlum kapıyı kapattı. Lan. Oğlum kapıyı kapat lan. Gitme diyor. Ölüyken bile bana engel olmak için. Ha, böyle, ya bacağını böyle ezerim seni ya. Ezme sırası bende kardeş. Oy tam tutturdum ha. Al şunu. Koş. Koş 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 koş. Bu otuz saniye sayıyor, şey oluyor ya. Hadi koş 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 koş. Aa eskiden iki tane aç. Aa hala iki tane açıyoruz. Bu ne? Playhouse Key. Oyun evi. Şimdi otuz saniye falan olması lazım. Ha ha ha. Bak bak nasıl hemen. Bu arada biraz hastayım sanırım. Burnumu çekiyorum, kusura bakmayın. Allah gel lan. Gel lan. Adam sen gel lan. Atan aynı gel lan. Ağzına sıçarım sen, gel gel. Puh. Hadi bakayım. Ağzına sıçarım öyle senin. Adam olacaksın. Oralarda bir şey yok. Burada ne var? Screen'dir. Aç şuraları. Bir bok yok. Tamam, Playhouse'a gidiyoruz. Acaba arabayla mı kaçsak lan? Yok ya. Arabayla kaçmak biraz zor. Şöyle aç şurayı. At şunu. Şuralara bakmadık. Bu ne? Kuş yemi. Birt. Hemen şöyle aç şurayı. Eğil. Kuşa yem vereceğiz. Oradaki anahtar gibi bir şey var. Onu alacağız sanırım. Yoksa kuş elimizi gagalıyor. Karga. Pis karga. E o kuş nerede lan? Yukarıda mıydı? Evet yukarıda. Heh. Hadi Allah. Bu ne? Players. Bir canım var. Bir canımla öl- ölmemem lazım. O gelecek bak. Granny buraya gelecek. İlla gelecek bak. Benim kaçmam lazım. Biraz bekleyeceğim burada ya.
Ay. Uykum geldi lan. O gelecek buraya. O buraya gelecek. Oh be. Gitti sanırım. Ha! Ya gele gel şimdi buldun ya. Nasıl şimdi öldük ya. Ne güzel kazanıyorduk. Bakalım nasıl öldürecek bizi. Aa, arabayla çarpacak. Neredeyim ben? Neredeyim? Ha? Bak bak bir de elini kaldırıyor oradan. Görüşürüz diyor. Hayır yapma, hayır. Aa. Adam çalış adam bizi fantazi sizi söyleyemedim. Adam bizi sırf arabayla vurmak, çarp öldürmek için şey yapmış. Arabayı düzeltmiş. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz. Belki Yaşlı Bunağın ikinci bölümünü çekeriz. Video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz.